Yani şuraya kadar ne güzel gelmişiz, kamyoncu falan. Hiç yakışıyor mu? Ayıp sana.
Madem o kadar biliyorsun, ben karışmıyorum.
Ama sen de biraz kibar olabilirsin yani.
Ben daha karışmıyorum. Keşke 10 bin liralık o kursa gitseydi.
Çok bilmiş seni.
Araba sürmeyi biliyorum en azından. Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine efsane videolardan birini çekmek istiyoruz. Yanımda bu sefer değerli bir konuk olacak. Şimdi onun kapısını açalım ve sizlere takdim edeyim. Kaydıraklı bir kapı. Hayalinde Mercedes, Vito, VIP'den inmek var ama kombonun kaydıraklı kapısıyla kıymetli eşim.
Ah, çok tatlısın.
Ne haber reis?
İyidir hayatım sen.
İyidir çok şükür.
Evliliğin 3. yılında <laughs> büründüğümüz kişilik.
Senin <laughs> VIP Vito'dan indirmek isterdim ama hakkını helal et. Kombomuz var. 0 diye aldık.
Canın sağ olsun.
Eyvallah, baş tacısın. Evet, hanımın özel isteğiydi. Manuel bir araba sürmeyi öğrenmek istiyordu. Bu arada ehliyeti manuel vites.
Evet.
Yani otomatik vites almadı. Genelde artık insanlar diyor ki otomatik vites çıkıyor arabalar. Manuel arabayı nerede bulacağız? Otomatik vitesi patlatalım daha kolay olur ama yeni neslin biraz arka kapı gıcırdadığından otomatik vites alıyorlar arkadaşlar. Buradan otomatik vites alanlara da saplamış olduk. Hakkını helal et reis.
Helal olsun.
Eyvallah, senden de sürekli bir helallik alıyoruz. <laughs> Senin ehliyet zaten manuel vites.
Evet.
Manuel vites araba sürmeyi biliyordun ama tabii ki çocukla birlikte bazı şeyler köreliyor. 3 senedir evdesin reis. Hakkın ödenmez. Yine hakkını helal et. <laughs> Çocuğu besledin, büyüttün.
Helal olsun.
Allah razı olsun. Senden uzun zamandır helallik almıyormuşum, onu fark ettim. Şimdi Berna manuel vites araba sürmek istiyordu. Dedim ki evet.
Evet, uzun zaman oldu. Bayağı oldu yani.
Ama ben de dedim ki reis, eğer videosunu çekeceksen, bu anları kayıt altına alacaksak olur. O da tamam dedi, videolu videosuz fark etmez, bana araba sürmeyi öğret. Biliyorsun ki sen de bir otomatik vites arabada araba sürmeyi öğretiyordum. Öyle bir deneyimimiz vardı. Parmaktan değil, anlattık zaten sakin bir şekilde. Bari P'yi alıp da arabadan inseydin.
Gerçekten manuel kullanmak istiyorum ama senin gerginliğin beni daha çok gerdiği için bir de arabanın derdi olsun istemiyorum yani. Kafamı veremiyorum <laughs> senin yüzünden.
Ya biliyorsunuz ki arkadaşlar, eğer sevgilinize, eşinize araba sürmeyi öğretiyorsanız o gerginlik geliyor. Yani nasıl süremezsin bu arabayı? Ya bir debriyaj, bir vites sanki bize kolay geliyor bildiğimiz için ama öğretirken zorluk çekiyoruz.
Gerçekten diyorlardı eşinden, babandan, kardeşinden, erkek kardeşinden altını çiziyorum. Özellikle öğrenmeyin araba diyorlardı. Doğruymuş.
Sen sürekli bir para harcama eğiliminde olduğun için sürücü kursuna gideceğim falan diyordun. Ya burada Furkan var, Batu var, kardeşlerimiz, senin kardeşlerin var.
Ama
Herkes araba sürmeyi biliyor. Diyorum ki hadi benden öğrenmedin, git kendi kardeşini öğretsin. Benim kardeşim öğretsin. Yok ben bir yer buldum 10 ders.
gerçekten Furkan öğretsin istiyor musun?
Aynen, harbi Furkan öğretirse de kaza şeyi bayağı artar ya.
<laughs> Bir düşün istersen onu.
Bir yer buldum 10 ders 10 bin lira, dersin tanesi 1000 lira, güzelce araba sürmeyi öğretiyorlarmış falan.
Canım Furkan.
Ya diyorum 10 bin liralık market alışverişi yapsak 3 ay yeriz. Ben sana sinirlerim alınmış bir şekilde araba sürmeyi öğreteceğim diyorum. Sonunda anlaştık.
İnşallah.
Bir manuel vites combo getirdim sana. Bunu da sürmeyi öğreteceğim inşallah.
Harika.
Bak etrafımız yeşillik, bir yaz günü, hava kararıyor. Nefes egzersizlerimi de yaptım. Sinirlenmemeye çalışacağım ama sen de ekstra germe beni.
Sen de gelme bir.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hatırladığın şeyler var mı manuel vites konusunda?
İşte debriyaj falan <laughs> gaz.
Evet, teşekkür ederiz. Video bitti. <laughs> İyi, sıralamayı hatırlıyorsun. Debriyaj, fren, gaz.
O kadar.
Soldan sağa mı, sağdan sola mı?
Soldan sağa. Debriyaj, fren, gaz.
Tamam. Vitesler.
Bir de
Vites D'yi alıyorsun. En son oralarda kaldı.
hayır. İşte 6 ileri bir geri.
P var, R var, D var. Vay, combonun altı ileri olduğunu da biliyor reis. Zaten araba sürmek başlı başına İstanbul'da zor bir şey. Ayrıyeten manuel vites sürmek ekstra zor. Debriyaja basacaksın, vitesi düşüreceksin, trafiği kontrol edeceksin, aynaları kontrol edeceksin. Zor bir iş. Bir de böyle bir araba da ekstra zor. Ticari bir araba sonuçta. Büyük, park etmesi zor. Ama en azından içinde SUV konforu veriyor arkadaşlar. Yüksek, böyle sanki yüksek bir araba sürüyormuşsun, SUV sürüyormuşsun gibi hissettiriyor ticari olduğu için. Kendisi yüksek. İnşallah keyif alırsın diyorum.
İnşallah.
O zaman şöyle sana sustalı anahtarımı çıkardım.
Çok tatlı.
Evet, çok tatlı değil mi? Şimdi buyurun.
Yaz küçük burjuvaziye bomba gibi geldi arkadaşlar. Yepyeni modeller, yepyeni ayakkabılarla sizlerin karşısındayız. Gördüğünüz gibi kombinimi Burjuva Store'da yaptım. Bugün polo yakamı giydim. Şöyle de güzel bir marka şortumu giydim. Altına da her kombine giden ayakkabımı çektim. Sizler de arkadaşlar modellerimize göz atmak için açıklama kısmındaki linke basmayı unutmayın. Birbirinden farklı yüzlerce model sizleri bekliyor. Şöyle modelleri göstereyim arkadaşlar. Her kombine gidecek her renkte ayakkabılar mevcut. Şöyle kutusuyla, etiketiyle beraber sizlerin olacak. Ürünlerin kalitesinden eğer ki memnun kalmazsanız paranızı da iade ediyoruz. Ürünlerimize de bu kadar güveniyoruz arkadaşlar. Üstelik yazın vazgeçilmezi terlik modellerimiz de sizlerle beraber olacak. Ayakkabıların yanı sıra şort ve tişört modellerimizde birbirinden farklı markaları da bulabileceksiniz arkadaşlar. Hepsi size özel şeffaf poşetiyle, etiketiyle beraber gelmiş olacak. Güzel günlerde giyin istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz senelerdir bu işi yapıyoruz. 20 binin üzerinde müşterimiz var ve hepsi memnun müşteriler. Yaza girerken dolabınızı en uyguna, en güzel mallarla nasıl yenilersiniz cevabının anahtarı aha bu arabanın üzerinde duran mallar arkadaşlar ve çok daha fazlası. Açıklama kısmına linki bıraktık. Sizler de hemen siparişinizi verin.
Reis şimdi bu benim ayarlarıma göre ayarlanmış. Çünkü aynalar önemli. Aynaları kendine göre ayarlayacaksın. Daha önemli bir şey var. Koltuk ayarı. Koltuk ayarını bir yapalım. Çünkü sadece gaza yetişmek önemli değil. Bunda debriyaja vites atarken sonuna kadar bastığın için o açıyı da ayarla. Bir debriyaja boş bas.
Doğru söylüyorsun.
Yani dibe kadar itebildiğin ayarda yap kendine. Çünkü debriyaj yarım olunca falan istop edebilirsin. Vites tam geçmeyebilir.
Dur bekleyin.
Debriyaja tam bas bakayım dibe kadar. Çek, bırak. Bas bir daha. Tamam. Bu ayar iyi o zaman senin için.
Şu an için iyi.
Debriyaja sonuna kadar basma detayını unutmayalım. Bir de şunu unutma.
Tamam.
Debriyaj dediğimiz şey bunu kontrol ediyor gibi düşün. Yani bu debriyajsız çalışmıyor. Bunu zaten biliyorsun. Yani debriyaja basacaksın vites hareketlerini yaparken. O sırada da gazı bırakıyorsun. Yani şöyle bir denge var. Sağ sol dengesi. Gazdan çekerken debriyajı itiyorsun. Debriyajı bırakırken hızlanmak istiyorsan gaza devam ediyorsun. Yani şu sağ sol dengesini oturtacağız. Ben sana bir çalıştırmadan bunlardan bahsedeyim.
Tamam.
Geri bunlarda şöyle mandallı sistem alıp birinci vitese koyduğun zaman araç geri viteste oluyor. Geri kalan kısımlarda bu mandala basmazsan sıkıntı yok. Sol en üst köşe 1, 2, Orta 3-4, 5-6 şeklinde ilerliyor. Ama biz ilk etapta 1-2 ile kalkalım sitede. Ardından ana yola çıkınca bunları da ilerletiriz. Arabayı çalıştırabilirsin debriyaja basarak ve frene basarak. Kendini güvende hisset diye söylüyorum. Çalıştıralım. Yakıt az uyarısı veriyormuş. Hadi bir benzinlikten fulleriz. Evet, arabayı çalıştırdık. Buraya kadar güzeliz.
Burada bırakabiliriz istersen.
<laughs> Buraya kadar. Gerildin mi?
Birazcık.
Gerilme, sakin ol. Bak ben ne kadar sakin olduğumu görüyorsun. Tüm meditasyonlarımı yaptım.
Birazdan seni de göreceğiz çünkü.
Arabayı ilk istop edişteki benim gerginliğim.
<laughs> Evet.
Şimdi frende ayağın.
Frene basıyorum şu an.
Tamam. Bekle, öndeki arabaya dikine girmemek için onun gitmesini bekleyeceğiz. Aynalarını ayarla. Çok güzel.
Tamam mı? Şu arabada gitsin.
Ehliyeti yanına aldın mı? Bu aralar çok çevirme falan var.
Yanımda ya.
Saplayacak yer ayarlamam.
Aynen.
EGM geçen arabayı çalıştırdık diye 5 lira yazmış yani. Öyle şu anda saplamasyon. APP plakaya 140 bin lira diyorlar ya. Öyle bir gerçek var mı acaba bilmiyorum da. İyi para yani.
Tamam, ne yapıyoruz?
Reis frene bastın. Bu senin güvenin için ilk etapta. Zaten şu an frene basmasan da sıkıntı yok. Düzlük bir yerdeyiz ama sen iyi hisset diye frene bastın. Sol ayağınla da debriyajı sonuna kadar bas.
Basılı.
Şimdi getir elini. Elini tutmuş oldum bu bahaneyle hakkında. Şöyle birinci vitesimize atalım. Az önce göstermiştim. Evet, süpersin. Bak kolay bir şekilde geçti. Debriyajdaydı ayağın çünkü. İlk kalkış esnasında debriyajı yavaş yavaş bırakıyoruz. Bu kısmı hatırlıyorsun. Bir de bunda elektrikli park freni var. Aşağı indirelim. Park freni de indi. Şu anda hafifçe debriyajdan ayağını çekmeye başlarken frendeki ayağın var ya, sağdaki ayağın.
Gaza mı basacağım?
Onu bırakıp gaza basmaya başlıyorsun. Ama hızlı bir şekilde debriyajdan tamamen çekip gaza basarsan arabayı stop eder. O dengeyi ilk başta sağlaman lazım. Yani ne kadar debriyajdan çekersen o kadar gaza dengeyi vereceksin. Bir ağırlık gibi düşün.
Bir ses duymam gerekiyor mu böyle?
Evet, motor sesi duyacaksın gaza verdikçe. Mesela şu an bas gaza. Bak araba yiyor. Debriyajdan çekersen de gitmeye başlayacak araba. Evet, çek.
Çekeyim mi?
Debriyajdan çek.
Hızlı bıraktım galiba.
Evet, tamam. Hızlı bıraktın. Kötü bir kalkış oldu ama en azından istop etmedi. Boşa aldın şu anda. Boşa almayı biliyorsun.
Debriyajdan bırakabilir miyim ayağımı?
Debriyajı bırakabilirsin. Araba boşta şu anda. Freni bile bırakabilirsin. Yok, freni de bırak.
Geri gidiyor.
Ama şu anda boşta olduğun için geri gidiyor. Park freni çektiğin zaman durma pozisyonu zaten.
Anladım.
Frene bastın. Debriyaja basılısın. Tekrardan biri alalım. Tamam, şimdi yine aynı kalkış ama çok yavaş debriyajı çek. Yani gazı ver, debriyajı yavaş çek. Az gaz ver, hafiften at, debriyajdan çek. Evet, hafif hafif çek debriyajdan, hafif hafif. Aynen öyle. Bak şu kalkış daha güzel oldu. İlk etapta arabaya alışmak zordu. Şu an güzeliz.
Tamam.
Tabi buralarda kasisler falan var. Zaten çok fazla hızlanamıyoruz ama ikinci vitese birazdan atabiliriz. Mesela şimdi biraz gaz verelim. Şimdi debriyaj tamamen 2. 3'e attın neyse.
Vallahi.
<laughs> Bu kadar hızlı beklemiyordum. 3'e attın şu anda.
Şu debriyajı bırakabilir miyim?
Araba mesela çok iyi çekmeyecek. Şu anda bırak. Şimdi mesela hafif frene bırak. Debriyajdan vitesi 1'e al yine. Frene bas. Debriyaja bas şu an tamamen.
Bastım.
1'e al. Tamam, şu an 1'e geri geldik. Yokuş çıkacağız çünkü. Ne kadar deviri kullanabilirsek vites küçültmemiz önemli. Şimdi yolun sonuna kadar git.
Gidemiyorum çünkü debriyaja basıyorsun.
Çünkü debriyajı bırakmadın. Debriyajı bırakarak gaza bas.
İyi, çok bilmiş seni.
Araba sürmeyi biliyorum en azından.
Canım biz de fena değiliz sanki ama yine de sen bilirsin.
Evet fark ettim. İyi kavradın bak, beni sinirlendirmeyeceğini düşünüyorum inşallah. Sağ yıkıralım. Yavaş yavaş fren sağ. Oo, sinyal işi.
Bir dakika.
Sinyal detaydır bak. Ana yolda olmamamıza rağmen sinyal detayı güzel. Şimdi ikinci vitesi istiyor araba. Gazdan ayağını bırak. Debriyaja bas. 2'ye. Hayır, hep 3'e atıyorsun bak.
Aa, iki geride değil mi?
Bas. Debriyaja bas.
Basılı şu an.
Tamam, sola çek. Tamam, süpersin.
Tamam, ben ikiyi orada zannediyorum, pardon.
Yok. 2'yi de buldun. Süper. Gaza bas. Şimdi şöyle bir şey var. Sen 2'ye attın. Arabanın hızını düşürürsen araba bu sefer senden birinci vitesi isteyecek. Yani hız düşürdükçe vitesi düşürmeni istiyor. Sen o hızda stabil kalman lazım. Şu anda ikinci viteste stabil gidiyoruz. Zaten şu anda site içinde olduğumuz için üçüncü vitese atsak fazla gelir. Birinci viteste araba bağırır. Buranın hakkı ikinci vitestir.
Hı hı.
Sitede bir alışmamızı yaptıktan sonra yola çıkalım. Şu ana kadar güzelsin. Frene basalım hafiften.
Basıyorum.
Tamam, güzeliz. Araba senden şu anda debriyajlık bir şey istemiyor. Soldaki boşluğa koyacaksın ayağını. Sağdaki ayağınla fren ve gaz yapacaksın. Eğer çok ani bir fren yaparsan debriyaj ihtiyacı olacak. Ya da hızlanmak isteyip 3'e atmak istersin. Ama şu anda gayet stabil 20'de site içinde geziyoruz. Kavradın aslında yani şehir içi hayatında sana İstanbul'da lazım olacak vites 4 tane biliyor musun? 5 tane 6 tane olduğuna takılı kalma.
Geçti mi kedi?
Geçti. Şimdi buradan istop etmeden devam edersen çok iyi bir noktadayız. Çok iyi bir noktadayız. Vites küçültmesini refleks olarak yapabildi. Önüne kedi atladı bu arada. Harbiden acil bir durum. Arabayı istop da etmedi. Hem debriyaja basarak fren yaptı hem de vitesi küçülttü. Şimdi hızlandın ya.
Yapacağım ben.
Şimdi 2'ye atman lazım. Hızlanıyorsun. Debriyaja basıp ikinci vitesi alalım. Vites geçişlerini kamyoncu gibi yapmazsak biraz daha narin.
Ay şuraya kadar ne güzel gelmişiz, kamyoncu falan. Hiç yakışıyor mu? Ayıp sana. Koca adam oldun, yaptığın hareketlere bak.
Ah ellerim kırılaydı.
Vitesi neye göre değiştiriyorum ben?
Ben daha konuşmuyorum aga.
Hayır mesela hangi...
Ben daha karışmıyorum. Madem o kadar biliyorsun ben karışmıyorum.
Ama sen de biraz kibar olabilirsin yani.
Ben daha karışmıyorum. Biz günde 150 tane çakalla uğraşıyoruz.
Küsme, tamam. Hayır.
Sanayici ustası.
Kamyoncu diyen sensin.
Ya kimse bana naif davranmıyor.
Prenses gibi davranan da sensin.
Kimse bana naif davranmıyor. Moruk diyorlar, kro diyor, keko diyor, kırmanç diyor, ezbırçime diyor.
E ben sana söylüyor muyum öyle şeyler?
Kuzikeri diyen var. Yani gün içinde 1000 tane ithamla karşı karşıyayım.
Sen de gelip aynı şeyleri bana mı söyleyeceksin yani?
Hayır, sana söylemiyorum ama hani naif bir ortamda değiliz. Naif bir şekilde de yanıt veremiyorum. Bizim artık jargonumuz oraya evrilmiş yani mizacımız öyle derler ya. O ortamda olunca otomatik oraya evriliyoruz. O yüzden, yoksa kabalık yapma gibi bir niyetim yok.
Canım yanında eşin varsa nerede olursan ol, kimle ne yaşamış olursan ol, naif davranman gerekiyor diye düşünüyorum.
Hayda, burada 1 milyon aboneli YouTube kanalında bana racon mu kesiyorsun reis?
Yine de sen bilirsin. Evet, evet. Herkesle yorumlarda buluşalım.
<laughs> Yorumlarda buluşuyorum, reis de influencer olmuşsun. Kim haklı o zaman, anket yapalım.
Evet. Gerçekten kim haklı şu an? Bir tartışabilir miyiz onu?
Tamam, tartışacağız onu müsait bir zaman.
Ben naifliğe önem veriyorum gerçekten.
Akşam 12.01 sularında onu tartışacağız.
Ben sana keko diyor muyum? Kamyoncu diyor muyum? Gireyim mi buradan?
<laughs> Yok, yukarıdan gir. Tamam, o zaman yine normale dönüyorum.
Bir de bana trip atıyorsun ya.
Hakkını helal et. Hakkını helal et. Tamam, kusura bakma.
Tamam, bu sefer de ben helal edeyim. Helal olsun.
Eyvallah. Vallahi yorulduk ya. <laughs> Keşke 10.000 liralık o kursa gitseydi.
Şurada eşin senden bir şey rica etmiş. 40 yılın başında. Tamam, 40 yılda Daha fazla şey istemiş olabilir. <laughs> Burada mısın?
Abi o kadar konforlu sürüyor ki uykum gelmiş. <laughs> Ya da bayılmışım korkudan.
Emirhan. Vites ne alemde hayatım?
Vites nerede diyeceksin zannettim, az da altıma.
Seni yormuyorum, farkında mısın? Ama yine de sana yaranamıyorum.
Fark ettim. Şu an sitenin içindeki ikinci viteste turunu devam ettirdin ama şimdi ana caddeye çıktığımızda ne hissedeceğini merak ediyorum.
Yo, ana caddeye çıkmayalım.
Çıkmayalım mı diyorsun?
Yani yine kocam bilir tabii de.
Oo, burada etkiledin reis. Ben bilmem eşim bilir diyorsun.
Ya sen öyle bana kamyoncu falan de, ben burada sana iltifat edeyim.
Vallahi güzel konuş.
Tamam.
Allah razı olsun.
Daha fazla konuşmayalım.
Baş tacısın.
Bitti.
Allah ne muradın varsa ver.
Sevdiğin altın olsun ablam.
Harbi iyi sürdün ha reis. Bak hala stop yok ya. Ben feci stop bekliyordum.
Canım artık bu arabayla her gün çıkabilirim o zaman. Demek ki hatırlıyormuşum Emir.
Comboyla mı? Harbi bir şeyler varmış ya.
Ama öyle üçüncü vitese atma, o hızla gitme, otobana katılma, trafiğe katılma falan.
Yok yok reis. Form geçicidir ama klas kalıcıdır.
Güzel şeyler söyledin diye düşünüyorum.
Var bir şeyler.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Kalmış yani. Hatırlıyorsun şu çocukları ezme de dikkat et.
Benim de çocuğum var.
Frene bas. Benim de <laughs> çocuğum var. Çocuğun altına ya kornaya basarak.
Emirhan.
Bak Berna'nın araba sürüşünü o kadar beğendiler ki. Aha.
Ana.
Ya bak istop etti. Bizi buradan götür, çocuklar istila etti. Evet yapıştır hızlıdan. Gaza bas.
Çocuğum ayağını çek.
Tamam tamam korkma. Berna'nın anne içgüdüleri. Yapıştır. Oğlum gelin arabası bu çocuk. <laughs> Zarf istiyor. Yapıştır reis. O dörtlüyü de yakmışsın.
Ya orada istop edince.
Sende bu refleksler var ha. Dörtlü sinyal.
Bir dakika. Yoksa istop etmezdim. Çocuklar o kadar tatlıydı ki onlara bakarken.
Korktun korktun sen. Analık şeyi geldi. Bunların da bir anası babası var falan. Korktun.
Kusura bakma.
Estağfurullah.
Sinirlenmedin değil mi?
Yok yok. Gayet iyiyim. Allah nazar değdirmesin.
Ama hala bana kamyoncu dayıymış gibi muamele yapıyorsun. Omzuma vurmalar falan.
Cans. Çek kenara bir melemen yapak.
Canım. Dur dayı.
Şimdi hayat şöyle de bir şey var. Araba sürmek demek sadece direksiyon vites demek değildir. Arabanın da kendi komplikasyonları var. Bunlar nedir? Arabada giderken klimayı açman gerekebiliyor değil mi? Hava ısınıyor. Bunu sürüş esnasında yapmayı artık öğrenmen lazım. Klimayı ayarlaman lazım.
Tamam canım.
Bazen işte çocuk ağlıyor diyelim. Güzel bir ninni açman lazım. Bluetooth'a bağlanıp. Bunları da sürüş esnasında yapman lazım bazı anlarda. Bazen camları açıp kapatman lazım. Arabanın içindeki şeyleri de kontrol ediyor olman lazım. Şimdi buradan klima, multimedya bu tarz şeyleri biliyor musun? Arabayla alakalı hatırladığın bir şeyler var mı?
Ya çok iyi bildiğimi düşünmüyorum işte. Klima şurada bence. Ben şeyde takılıyorum herhalde bu. Ön cam buğu yaptığında arka cam buğu yaptığında. Şu mesela nedir?
İşte o tarz şeyler çok önemli sürüşte. O arka cam en sağdaki. Ön cama vermek istersen şu andaki turuncu yanının bir sol yanı var ya.
Ön cam nerede?
O ön cam şu anda turuncu yanan da bize veriyor yani yukarı doğru.
Ön cam neresi hayatım, anlamadım.
Şu işte turuncu yanının solu. O ön cama verir.
Bu mu?
Evet.
Ayak gibi görünüyor.
Yok, ayak onun bir sağ. Yani hepsi bölme bölme. Tabii arabalardan arabaya fark ediyor bazen.
İşte değişiyor, değişkenlik gösteriyor.
Değişkenlik gösteriyor. Arabaya alışma konusu bu yüzden önemli. Bu arabanın ama direksiyonu nasıl buldun? Yumuşak değil mi?
Evet, çok rahat gerçek.
Yani bu kadar büyük bir arabayı bu kadar kolay kontrol edebilmek güzel. Reis tebrik ederim. Anahtarı alabilirim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Dönüşte sen götürürsün istersen.
Şey ya. Götürürüm hayatım da anahtar.
Gel seninle bir anahtar pozu yapalım. Bilirsin bizim ticaretlerimizin vazgeçilmezi.
Nasıl, böyle mi yapıyoruz?
Evet.
O da ana olsun. Defne'ye gösteririz ileride YouTube duruyorsa.
Gösteririz.
Big Boss. Bu arada şöyle bagajı tanıtayım sana. Bu arabanın bagajı bayağı geniş. Tabii bagaj bahane arkadaşlar. Sizler de birbirinden farklı modelde en kaliteli ayakkabılara ulaşmak isterseniz Küçük Burjuvazi Store'dan ulaşabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şu ayakkabıların kalitesine bakar mısınız? Yedek bağcığı, etiketi, kutusuyla her şeyle sizlere gelecek. Bak bu eskimez model. Ali'nin de şu anda ayağında var zaten. Ama en efsanelerden birisi klasik beyaz model. Poşetinde etiketiyle birlikte geliyor. Hatta sizler için şöyle açayım. Sizler de ürünü görün. Sizlere de bu şekilde gelmiş olacak. Sizlere de şöyle göstereyim. Etiketiyle, tokasıyla sizlere gelecek. Eğer beğenmezseniz, ayağınızda olmazsa da WhatsApp hattımızda iletişime geçip iade edebiliyorsunuz. Tabi bununla da sınırlı değil. Birbirinden farklı tişört modelleri şu anda Küçük Burjuvazi Store'da sizleri bekliyor. Gördüğünüz gibi etiketiyle, poşetiyle sizlere böyle gelecek. Şöyle farklı renk polo yakalarımız, normal tişörtlerimiz, şortlarımız mevcut. Yani yazlık kombinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tişört dediğin zaman gardıropta 20-30 tane oluyor. Alın 5-10 tane tişört. Bir iki tane ayakkabı modeli alın. 2 şort, 2 de ayakkabı patlattın mı zaten yaza hazırsın. Biliyorsun ben de bu ürünleri kullanıyorum. Eşim de arkadaşlar modelist.
Evet.
Yani tekstil sektöründe bulunuyor. Sen ne diyorsun reis? Kalitesini biliyorsun. Ütülüyorsun, yıkıyorsun. Herhangi bir sıkıntı var mı?
Gerçekten Emirhan giyiyor ve ben hani bir gün dikkat etsem ikinci gün mutlaka kurutmaya atıyorum ama hiç çekmedi yani. Normalde Emirhan uzun boylu olduğu için boydan çekiyor bazı şeyler. Hatta özellikle marka aldığımız şeyler çekiyor. Ama son zamanlarda bunlara özellikle bakıyorum ki kurutmaya da atıyorum yani ister istemez. Ama çekmiyor gerçekten. Ve bu ayakkabı modeline bayılıyorum ben.
Bu arada bundan 36'dan 47 numaraya kadar bizde mevcut. Yani kadınlar için de var, erkekler için de var. 47 numaraya kadar alabiliyorlar.
Ben bir ara çok takıntılıydım ayakkabıyı. Eskitiyordum, yenisini tekrar alıyordum. Eskitiyordum, yenisini tekrar alıyordum. Çünkü her şeyle uyuyor. Ama artık sen bu işin içinde olduğun için ben sürekli rahatlıkla kullanıyorum bu ayakkabıyı.
Evet.
Hiçbir sorun da yaşamıyorum.
Biz de zaten kullanıyoruz. Güzel ürünler. Siz de arkadaşlar kaliteyi denemeden bilemezsiniz. Yaza bomba kombinlerle girmek için tişörtünüzü, şortunuzu kombinleyin, ayakkabınızı, terliğinizi Küçük Burjuvazi Store'dan alın. Bak şu an sağda solda 5, 10, 20 tane modeli hıp hızlı bir şekilde gördünüz. Bunun gibi birçok modele göz atmak istiyorsanız açıklama kısmına linki bıraktım. Oradan gidin, modellere bakın. Deneyin. Bir kere sipariş verin. Ondan sonra zaten vazgeçemeyeceksiniz. Eğer beğenmezseniz, sizin üstünüz olmazsa, ayağınız olmazsa dediğim gibi iade edebiliyorsunuz. Küçük Burjuvazi güvencesiyle 2 senedir bu işi yapıyoruz. 100 binin üzerinde kargo gönderdik.
Evet.
Çok şükür alnımızın akıyla da devam ediyoruz.
Ve tertemiz bir şekilde.
Kalitemize güveniyoruz. Sizler de alabilirsiniz.
Kesinlikle.
Bagajı kapatıyorum. Bagaj hacmini gördüysen.
Okey.
<laughs>
Bu arada reis ben senin tişörtlerini giyiyorum ama yine de sen bilirsin. <laughs> Ben senin tişörtlerini giyiyorum ama yine de sen bilirsin.
Ha? Kaliteyi sen de fark ettin.
Keşfettim.
Evet. Benim tişörtleri giymeye devam et. Nasıl? Bagajdan şu an nasıl duruyor?
Efsane. Bir arabayı bir yıkatsaydın keşke.
Manzaramız da güzel oldu. Evet, araba kirlendi ama bir şey olmaz.
Ama ayakkabıların ışığı yeter.
Ayakkabıların güzel söyledin reis. Sen entegre için doğmuşsun.
Eyvallah.
Vallahi güzeldi. İkinci viteste sitede turladık.
Teşekkür ederim.
Bir altyapın olduğu belli.
2020'de ehliyet aldım.
İşte.
Evet. 5 senelik ehliyetim var ama 3 senedir evden çıkmadın çocuktan dolayı.
Bunu niye sürekli hatırlatıp duruyorsun?
<laughs> Ev hanımlığı zor. Ev hanımlığı zordur.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah. Bir şey demek ister misin takipçilerimize?
Ayakkabıları ve tişörtleri, şortları kaçırmayın.
<laughs> Ya dur, entegreden çıktık.
Ekmek parası arkadaşlar. Emirhan'ın çok borcu var. Yani bu borç hiç bitmiyor.
Evet. <laughs> Ticaret yapan adamın borcu bitmez arkadaşlar.
Doğru.
Para transit geçer. Sizler de kaliteli ayakkabı ve tişörtleri almayı unutmayın. Tebrik ederim seni. Güzeldi. İnşallah daha fazla alıştırma, antrenman yapacağız.
Teşekkür ederim.
Sen de manuel vitesi tabii canım sürmeyi öğreneceksin.
Ben alır çıkarım arabayı.
Ama sana otomatik vites bir şey çözeceğiz inşallah.
Oluyormuş demek ki. İnşallah hayatım.
İnşallah. Teşekkür ediyorum bizlere eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Sabırlı olduğun için.
Eyvallah. 1 milyon abone kutlaması yapacağız bu arada.
Ay evet inşallah.
Onun için bir abone istersen sonra kaçalım.
Evet lütfen. Nerede gösteriyorsunuz?
Ya abone olu aşağıda ama sen abone olun dersen.
Tamam, siz mutlaka abone olun bence bu kanala. Umarım keyif almışsınızdır.
Teşekkür ederiz. Bu kanala ismini unuttu.
Sevgiler.
O kadar zor.
Küçük Burjuvazi.
Tamam. <laughs> Hadi atla arabaya gidelim.
Hadi gidelim. Ben mi süreceğim?
Sen sür.
Okey.